Evet, çok böyle çılgınlar gibi hakim olduğum bir konu. Ee, hiçbir fikrim yok. Yazdık ettik koyduk buraya ama hani desteklerinizi, açıklayıcı desteklerinizi bekleriz.
Net.
Yani benim dışımda dünyanın birçok insanını ilgilendiren
Ya evet, özel, bir on yıl önce dünyanın en popüler olaylarından biriydi. Sonra tekrar bir geri geldi ama hala şey tabii.
falan. Bu, bu, bu sene de şey hani, hani en azından şey e, farkındayım. Dünya Kupası.
Aha.
Tabii şimdi çok komik olacak da bu videolar çekilirken Dünya Kupası devam ediyor. Evet, sağ ol canım benim.
Evet.
<laughs> Evet. Videolarımızın maydanozu geldi.
Hatta yani evet daha dün daha dün İspanya gitti komşuya elendi. Fas eledi İspanya'yı.
Ya, ya öyle bir durum varmış.
Aynen. <laughs>
<laughs> Bu, bu da kayıtlara geçmiş oldu.
Aynen.
İspanya eğlendi falan diye. Evet. Dersimizin maydanozu da geldi. Gel anneciğim gel sen şöyle. Heh, tamam. Biz de ne oldu? Şimdi gayet renklerimizi
Belli ediyoruz saflarımızı, renklerimizi sanki biraz.
sanki ben çok anlıyormuşum gibi bir de
Aynen. Ya ama şey oldu, ben bir tarafta olunca boş kalan tarafı da direkt doldurdun hocam. Teşekkür ederim.
doldurayım. Değil mi?
Aynen. Aynen.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
O zaman başlayalım. El Clásico.
Hı.
Ya bunu e, çevirirken mesela derbi diye bir karşılığı var da Türkçe'de. Öyle çevireyim mi?
Aynen aynen. Tabii tabii tabii.
Ha, derbi. En el fútbol, así como en otros deportes por equipos en general. He. Cümle bayağı uzun, ben burada başlayayım çevirmeye. <laughs>
Bence şöyle yapalım. Sonuna kadar bir oku ondan sonra tabii ki parçalayarak.
Ha, tamam, sonra oradan buradan işte tamam.
Ha, ha, aynen.
Evet. Se conoce como clásico al partido que enfrenta a dos grandes conjuntos que presentan máxima rivalidad entre ellos dentro de una misma competición.
<laughs> Diye ondan sonra <laughs> evet gitti.
Aynen. <laughs> Futbolda. <laughs> Burada yok, orada gitti.
Wow. Şimdi aynen. Şimdi biraz tek, teknik olarak çevirmeye kalkışırsak ne yapıyorduk? Önce özne, sonra ana fiili sonunda bırakmak şartıyla arkadan toplaya toplaya geliyorduk.
Hı hı.
Şimdi bizim öznemiz biraz uzun. Yan açıklaması da var.
Evet.
Bunu istiyorsan öne al.
Doğru tabii, daha mantıklı.
Heh,
Ee,
şurada.
Genel olarak
Ekip.
ekip e, birçok diğer takım sporlarında olduğu gibi mi diyeyim bunu nasıl diyeyim?
Aynen.
Aslında tam genel olarak birçok takım sporlarında olduğu gibi futbolda da diyebiliyoruz mu?
Ha, futbolda aynen.
Futbolda
Futbolda. Şimdi buraya önce bir parçalıya parçalıya toplaya, ondan sonra ben sana toplattıracağım onu. Se conoce
e, biliniyor, bilinir.
bi- ha, bilinir.
Aha.
Kim biliniyor?
E, klasik derbi.
Ya da ne? Klasiko olarak bilinir veya derbi olarak bilinir.
Klasik olarak. Aha.
Ne biliniyor? Em, al, ha, e, como clásico al partido. Bir maç öyle biliniyor değil mi? Klasik, yani bir maç derbi olarak biliniyor.
Evet, biliniyor ki, ki e, hmm,
Nasıl bir maç bu? Enfrenta a dos grandes conjuntos.
aynen. İki büyük takımın karşı karşıya geldiği
Evet, iki, aynı. İki büyük takımın karşı karşıya geldiği maç. Şimdi bunu da anlatıyor bir daha. Bir an açıklamada ki bu takımlar ne yapıyor?
ki aynen e, presentan máxima rivalidad entre ellos dentro de una misma competición. Aynı rekabet içinde e, birbirleri arasında e, yüksek rekabet mi diyeyim? O da olmadı yüksek rekabet.
Olur, yüksek rekabet, maksimum rekabet değil mi?
Ma maksimum rekabet.
Gösteren.
Gösteren aynen presentan.
<coughs> Şimdi burada sen ne dedin?
Ki
Aynı karşılaşma içinde. Olur.
ya rekabet içinde gibi mi de aslında denesim.
Yok, aynı karşılaştırım, aynı karşılaşmada, aynı yarışta.
Aynı Aha. Aynı ya aynı yarış daha mantıklı oldu sanki.
Ha.
Oturdu.
Şimdi bak cümleyi toparlatıyorum. Ne de ne dedik burada? Genel olarak
Hı hı.
diğer spor
Genel olarak diğer spor takımlarında olduğu gibi
sporlarda, sporlarda olduğu gibi futbolda,
futbolda
gel şimdi burada.
uf ee,
Aynı
aynı yarışta
karşılaşmada
karşılaşmada ee, birbirleri arasında
kendileri arasında, birbirleri arasında
kendileri arasında yüksek rekabet gerçekleştiren, gösteren, yüksek rekabet gösteren
göz, gösteren
İki büyük takımın arasında
Yok, enfrentar. İki büyük takımı karşı karşıya getiren
karşılaş iki büyük takımı karşı karşıya getiren e, maç maça maç e, derbi olarak bilinir.
maça, maç, evet maç. İşte budur.
Uh.
Oh.
Evet.
Çok fazla bağlaç olunca hakikaten arkadan topluya topluya geliyorsun.
Ya, evet.
<clears throat> Hadi bu kısa.
Esta rivalidad entre ambos equipos suele venir desde muchos años atrás y normalmente se da entre clubes de un mismo país.
Hı.
Bu rekabet
Evet.
e, iki ekip arasında
Hatta buradan gel.
ah, bu iki, e, iki ekip arasındaki bu rekabet
Güzel.
suele venir desde mucho yıllar boyunca
Atrás önceden, yıllar öncesinden.
ah yıllar öncesinden beri süregelen mi diyeyim burada?
Aynen. Yıllar öncesinden gelir.
Ah, bu yıllar öncesinden gelir ve genellikle aynı ülkenin iki takımı arasında olur gibi.
Ah, işte budur. Süper. O derbi dediğimiz hani hop bugün hadi derbi falan değil, değil mi? Hani tarihi var hakikaten.
Evet.
Ve genellikle aynı ülkenin içindeki o takımlar arasında derbi olur. Yoksa Fransa ile Uganda arasında derbi duymadım ben. Sallıyorum şu anda çok ama.
Evet. En algunas ocasiones, la rivalidad entre los conjuntos sobrepasa el ámbito meramente deportivo, pudiendo incluso tener otras connotaciones, como por ejemplo culturales y políticas. Bazı durumlarda.
Deyip havlu yaptı. <laughs>
Aynen. <laughs> Oradan bayıldım. Ee,
Evet, bazı durumlarda. La rivalidad entre los conjuntos.
Bunlar arasındaki rekabet
Evet, o takım, birlik ne dediysek değil mi? Onlar arasında göre sobrepasar. Pasar,
işte yani geçmek,
geç. Sobrepasa.
ötesine geçmek.
Eh, çok güzel. Neyin ötesine geçiyor? El ámbito.
Şimdi şu olmasa el ámbito deportivo
Aynen. Sporun ötesine işte sporun öte, aha, ötesi.
spor alanının ötesini. Şimdi oradaki o meramente biraz böyle solamente deportivo gibi böyle hani sadece spor alanının ötesine de geçer diyor.
Hmm,
Yani hep futbol ve hep sporla alakalı olmak zorunda değil bu rekabet anlamına getirmeye çalışıyor.
anladım. Yani sporun da ötesi.
Şimdi zaten ha, spor,
Şimdi bizdeki cümlede mesela sporun ötesine geçer var. Bir de sporun da ötesine geçer. Anladım yani.
sporun ötesine geçiyor. Ha ha.
Kastettiği şeyi anladım. Tamam.
Ne yapıyor mesela? İşte ne yaparak bunu yapıyor? Pudiendo incluso tener o connotas ay gene söyleyemedim. Connotaciones
Konnotasyon.
çağrışım.
Hı. Bazı çağrışımları da dahil edebilerek mi?
Aynen. Başka çağrışımları da dahil edebilerek yapabiliyor.
Dahil edebilerek. Hı hı.
Ne gibi mesela?
İşte kültürel ve politik örneği gibi.
Olabiliyor bunlar. Sporun ötesinde de geçiyor bu derbi ve ne yapıyor? Başka çağrışımlara da sebep oluyor. Politik alanda, kültürel alanda, tarihi alanda neyse.
Evet.
Hatta buna birazdan o şey gelecek zaten. Hmm, işte o kültürel ve politik çağrışımla yapabiliriz.
Evet.
Biraz sonra var o.
Un clásico es mucho más que un simple partido de fútbol. Es el momento en el que miles de aficionados se reúnen para ser testigos de cómo lo imposible deja de serlo. Bir derbi es mucho más kesin.
Hı,
Ee, basit bir futbol maçının çok daha ötesindedir.
güzel.
Öyle bir an ki yani es el momento en el que binlerce taraftar bir araya gelip para ser testigos yani şey için como lo imposible imkansızı başarma başarmanın o işte imkansızı başarırken taraftarlar da orada.
Hı hı.
Tam nasıl yapacağım?
Ya dur dur ama testigoyu yedi. Bak çok iyi gidiyor.
Heh. Ha işte o Testigo'yu yiyemedim.
İmkansız.
O, onu çıkartamadım işte. <laughs> Onu bağlayamadım.
Burası çok iyiydi ama başarmak ay pardon. Başarmak değil de şey de bunda. E, baş, imkansızın gerçek olması, imkansızın imkanlı olması muhabbeti var burada.
Hı, aynen.
Deha de Serlo.
Aynen. Ya ben bildiğin o aşırı bir futbol cümlesi bu. Bildiğin hani otomatik yaptım orayı aslında.
Heh,
<laughs> Spiker ağzı falanla falan bayağı yaklaşmışım ya. Bayağı sağlam futbol cümlesi bunlar.
<laughs> futbolcu. Aynen aynen. Bak zaten şeyden aldım.
İyi.
Mis Entrenamientos de Futbol diye bir şeyden aldım. İnternet sitesi yoksa ben hayatta böyle bir şey yazamam yani.
Aynen. <laughs>
Bendeki o bilgiyle ben Fransa ile Uganda'yı karşılaştırdım biraz önce. Şey, <laughs> Ay. Kes, kes.
<laughs> Gitti bayrak.
Ay çabuk kucağımda var ya, çok kötü şurası burası.
Zor şartlar altında.
<laughs> Ya hakikaten. Dur şöyle yapayım. Heh. Şimdi oradan aldım. Şimdi şeyden tekrar alırsak. Eee ha, deha de serlo işte o imkansızın imkansız olmaktan çıktığı veya imkansızın imkanlı olabildiğinin, yani nasıl böyle bir şey olabiliyor?
Hali. Hı.
Bunun şahidi olmak için toplanıyorlar.
Hı. Tamam. Aynen. Şimdi oldu.
İmkansızın gerçekleş nasıl gerçekleştiğinin şahidi olmak için binlerce taraftarın bir araya geldiği andır diyor, değil mi?
Hı. Nerede taraftar o anda. Hı hı. Aynen.
Yani fut basit bir futbol maçından çok çok daha ötesi diyor. Aynen öyle.
Y es que de pronto un gol puede cambiar la historia de un club y convertir a un jugador en leyenda.
Bunu bu rahat çıkar.
Tabii artık e, de pronto bir gol
Heh.
bir kulübün tarihini değiştirebilir
Hı.
ve e, bir oyuncuyu bir efsaneye çevirebilir, dönüştürebilir gibi.
Aynen. Hatta de pronto bir anda bir gol.
Bir anda ha aynen o başı biraz atlamış.
Değil mi? Hatta şöyle ki bir anda bir gol süper oldu. Kulübün tarihini değiştirebilir. Bir oyuncuyu efsane yapabilir. Güzel.